Oyun Adamı kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta Antalyaspor'a biliyorsunuz son anda yediğimiz bir golle beraberlik şeklinde ayrıldık. Ama çok enteresan bir gidişatımız var. üç beraberlik, iki galibiyet. Mağlubiyetimiz yok, pardon. dört beraberlik, iki galibiyet. Mağlubiyetimiz yok. Bu da güzel bir şey bizim için. Denizli maçına başlıyoruz. Hemen geçelim. Forma bu şekilde uygundur. Bir de bunu deneyelim bakalım. Onlar da düz beyaz olsunlar. Denizlispor. Evet, Muriç, Cruz, devam. Rodriguez aynı şekilde. Taktiğimiz de güzel. Evet, oynuyoruz.
Yapmak
Yapmayacağım. Bu şekilde gene yaygın bir oyun oynayalım. Teknik menajerim Can Bey. Teşekkür ediyorum görüşlerin için. Zannedersem Denizli Stadı'nda olacağız değil mi? Evet, Denizli Stadı'ndayız. Maçımıza başlıyoruz.
Evet.
O ne lan mı? Futbolcu. Evet. Kolay gelsin bakalım. Onazi. Arkadaşların da biraz hızlı olduğunu hissediyorum.
Bayağı seri adamı.
Ama arada Serdar Aziz'in farkını unuttular. Offside'dan çıktın mı?
Geldi mi?
Çıkamadın be. Çıkamadın be Rod şey, Rodriguez diyorum. Alışmışım Rodriguez'e. Muriç baba. Evet. Muriç'in suyu ısınıyor bence. Yavaş yavaş hadi Zak. Güzel. O kadar yavaş bir pas verirsen o top gitmez tabii doğal olarak. Evet arkadaşlar, bastırıyoruz üstüne. Haydi. Yaptırmıyorsun ortayı diyeceğim ama kale Altay güzel kardeşim. Devam. Ver kanattan gitsin. Dirar aldı. Yükseliyor yavaş yavaş. Biraz daha hızlan Dirar. Haydi yavrum. Haydi yavrum. Haydi Dirar. Geldi Muriç abin. Kes ortanı. Vur. Allah Allah. Daha hızlı geldiler. Maalesef. Evet, hızlı çıkıyorlar ama orada bırakmayacağız dedik. Hocam bu ne?
Kırmızı kırmızı.
Hocam bu ne? Gereksiz dostum. Dostum. Hakem yalnız var ya, küfrederim sana. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar görüyorsunuz, durduk yere faul yapıyor. Kart bile yok ya. Neyse.
Hakemler kartı yok.
Yani kart, offside hiç kaçırmıyorlar. Adam hele şey kartı bir saat sonra veriyor. Bu ne? Aman çok sert vurdu.
Bir falan bir sarı aldı.
Evet, çok sert vurdu. Kaleci topu kurtarmayı başardı. Evet arkadaşlar, güzel bir orta daha istiyoruz. Bakalım kestik ortamızı. Gelir mi gol? Kaleci orada. Evet. Bakalım bir...
E, vurdu mu?
Ay. Of, o da çok sert geldi. Giremedik. Evet arkadaşlar, arkaya çabuk yüklenecekler. Dörtlü defans yerinde. Bırakma.
Lan.
Evet, Zanka Baba yetişti tabii. Hızlı bir kardeşimiz Zanka. Hocam faul yapıyorlar ama hocam. Hocam faul yapıyorlar, bu ne ya?
Evet.
Kart vermiyorsun neyse. Gustavo Baba'yı severiz biliyorsunuz. Evet. Dirar. Moriç kardeşimizi atlayacağım ama arapası güzel gider mi? Çek.
Vurdu mu?
Vurdu be, aman be. Az farkla Tolgan kurtarmayı başardı gene arkadaşlar. Devam ediyoruz. Baskılı devam. Güzel kestin. Ama bu kaleci de yani vurdu tabii de.
Vurdu mu? Kaleci önde zaten. Kaleci orada.
Evet. Ortaya bırakacak şimdi ama önünden önünden Serdar kardeşim gidiyor. Serdar bırakmaz onu ya. Sakatlandı mı ne oldu? Hoppa, heyecan yaptılar. Evet Serdar, ver kardeşim. Dirar'a, Dirar'dan Gustavo. Gustavo arapası. Of. Topu çıkartmakta niye bu kadar zorlanıyoruz? <laughs> Neler yapıyor? Engelliyor ama Aziz var. Aziz. Ay.
Koşulmaz oldu.
Abi çeviremiyor abi.
Boşa çıksa var ya.
Yok işte, yok yok yok. Abi beli olmuş tas gibi. Tas ya. Abi Dirar da olmasa ne yapacağız diyoruz. Evet. Şimdi biraz toparlanmamız lazım. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki hacı, vuramıyor. Adam vuramıyor ya. Özür yapmış ya. Hadi hadi Türüç. Ver Türüç'ün önüne. O gider. Güzel de bir orta var orada. Ay nasıl bir kaleci ya.
Abi kaleci panter gibi ya.
Her yan topta yumruğu vurdu ya. Çok da hızlı şey yapıyorlar ya. Şaka maka da. Evet. Dirar yerini boşalttı. Çok sert vurdu. Çok sert vurdu. Ama kaleci yine başarılı arkadaşlar. Şöyle biraz geriye alacağım. Bakalım geriye doğru attığımız zaman nasıl bir korner geliyor. Vurduk mu kafayı? Kim o? Bakın pasın güzelliğine. Ay çıkamadı. Birbirlerine giriyorlar ama gene biz alamıyoruz o topu. Evet arkadaşlar devam. Hep duvar paslarıyla bizi ekarte ediyorlar. Aysati'ye verme fırsatı. Haydi Zanka. Evet arkadaşlar tehlikeli oldu. Yaklaş arkadaşım yaklaş. Zanka, Serdar Aziz, kanatta Dirar, Dirar'dan Rodri Baba'dan güzel bir hareket. Hızlandı.
Allah
Çek düş. Arkadaş ya.
Aldı.
Arkadaş wonderful blok yapıyorlar devamlı. Zak'ı bir deneyelim. Aman Zak. Güzel vurdu sol ayakla.
Kim o kaleci? Transfer verin bize.
Kaleci, kaleciyi göreceğiz de ismini bilmiyorum kim olduğunu da. Şöyle biraz geriye doğru abi. Bak şöyle şu açılardan hızlı bir korner. Açılamaz oraya kadar. Vurdu mu kafayı? Ay çıkardı. Adam yok arkadaşlar ya. Neden topa dönmüyorsunuz? Şuraya bak. Abi Dirar da olmasa işimiz var ha.
Peki.
Vurdu. Ay arkadaş buna faul veriyorsun ya. Ya, ya inanılmaz bir şey bunlar ya.
Ben
Yani bunları şey arkadaşlar ya. Transfer mi ediyorsunuz bu hocaları şeye oyuna ya? Aman golün güzelliğine bak.
bu ya böyle.
Golün güzelliğine bak. Kruse. Kruse'ye şut antrenmanı yaptırmıştık biliyorsunuz. Kruse miydi? Muriç miydi? Muriç'e yaptırmıştık. Olsun. Kruse'ye de antrenman yaptırmıştık.
Yanında Cruz vardı.
Evet bakın. Biraz zorlandı. Sert vurdu sol ayakla. Top filelerde. Güzel bir gol. Güzel bir gol. Çat.
Onu da tutsaydı.
Biraz zorlandı ama evet Kruse'ye teşekkür ediyoruz. Bu bizim için moral olacak. Beraberlik takımı haline geldik çünkü.
Hep boş.
Yani kalecimiz Altay'da top. Güzel Altay. Sakin. Arkadaşlar düzgün paslaşmalar. Offside'dan da kurtardık. Bak Muriç arkada. Ay alamıyoruz arkadaşlar, alamıyoruz. Yan toplarda o kadar başarısızız ki ya da kaleci çok iyi diyelim. Allah'tan orada İslam'ımız var. Ver İslam'ı tekrar, tamam.
Geri abi.
Birer pardon. Çek abi. Zak aferin. Derli toplu bir oyun olsun.
Burada.
Aa, içeride değil mi o?
Onu
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir direktir ya?
Onu
Bu iş değil ya o şey.
Burada.
Hayır. Abi ding dong yaptı bildiğin ya. Şuna bak.
Tam çizgi.
İnanılmaz bir şey. Güzel vurdu ama yani biz Muriç yerine bunu hafiften şey yapsak daha fena. Ay az daha. Zorladı şansını ama. Aha, geliyor geliyor geliyor. Hadi Muriç.
Bunu.
Muriç. Arkadaş Muriç yani adam bildiğin şey özür. Aystati.
Orada Zanka var ama. Bir tanesini ay adamı öldürdü yemin ediyorum var ya, kırmızı kart vermezse iyi. Evet abi İsla. Bırakmıyorsun onu kardeşim. Güzel hareketler bunlar. Orada kim vardı? Kim vardı orada? Tabii ki Dirar. Offside değil mi hoca? Aa, yapma. Tamam, Mustafa abim var orada. Hop, tak. Ver önüne abi gitsin. Kartı, kartı yedirdik, fark ettin mi? Kartı yedirdik, kartı veremedi. Adamı düşürdük ki orada sarı kart kesin gelir dedim.
Geçen ya.
Hakem soyunma odasından gelip veriyormuş şimdi. Ha, ne gülerim. <laughs>
Lan verir veriyor ya.
Vermedi baksana. Aa sarı kart Muriç.
Muriç'i versene mi?
Gördün mü? Terbiyesiz ya. Evet, ikinci yarıya başladık. Muriç sarı kartı aldı. Aferin diyoruz. Hızlı bir Türüç bir çık bakalım ne oluyor. Olmadığını görüyoruz senle de Türüç. Ama yedekte beklettiğimiz biliyorsunuz kimi beklettik yedekte ikinci yarı için?
Ozan Tufan.
Ha. Evet, göğüs pası çok güzel. Rodriguez.
Ne yaptı?
Vallahi var ya, Muriç'e doğru pas atıyorum. Arkadaş Muriç'e vermiyor. Abi çıkarsaydın dışarıya. Ya yani zahmet oldu, çıkarsaydın dışarıya. Evet, küçük bir faul yaptık burada çaktırmadan ama. Çek abi, al ortaya. Tamam, güzel. Mihail Zayt mı? Al abi o zaman. Vursana bir yanlışlıkla kafa ona. Var mı bir kafan? Yokmuş. Ay arkadaşlar ya. Orta sahada güzel bir. Yani ne yapmaya çalıştığını bir de ben anlayabilsem.
Korktum ben.
Isla bugün güzel ya. Offside'a nasıl girdi bak. İnatla da veriyoruz ona yani offside'de olduğunu göre göre. elli üçüncü dakika. Oyun sever arkadaşlar.
Sen yiyeceksin yine. Tamam.
Yok, yemeyeceğim ya.
seksen beşte kesin yersin.
Ay hoca faul yok mu ya? Yok abi, yemezler.
Yapmamız lazım yani.
Faul var orada bir yerde. Faul. Ama bize yapılan hareket faulmüş. Yoksa şimdi elli kere vermişti hakem. Bak. Bak. Bak.
Ah! Ne yaptı?
Arkadaş.
Bir de alsa.
Kumandayı kıracağım yemin ediyorum. Basarken. Bak. Yemiyor ki abi ya. Adamlar duvar gibi ya. Offside yok mu hoca? Hoca offside yok mu?
Yok yok.
Aferin sana Serdar kardeşim. Oyuncu değişikliğine bakalım. Zak çok yoruldu. Evet gerçekten almadık daha.
Tufanı al, Tufanı Aslan'ı aldı.
Hemen şuradayken Zak'ın yerine arkadaşlar Ozan Tufan'ı alalım. Gerçi geçsin geçsin.
Geçmiş olsun.
Oyuncu değil.
Gustavo da bitmiş. Gustavo'nun yanında da var.
Şimdi Tufan'ı alalım. Şeyin arkasını, forvetin arkasını biraz güçlendirelim. Bakalım şurada Jailson var. Jailson'u da Dirar'ın yer... Ay yanlış yaptık gene ya arkadaşlar. Jailson'u yanlış yere aldık. Neyse. Ee, bakıyorum buradan. Görünüyor. Görünüyor. Değiştirelim. Oyuna devam edelim. Atsınlar Onazi ile kornerlerini. Zak'ı çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Evet. At şunu. Gustavo'yu çıkarttık. Evet gençler. Fırsat vermiyoruz. Aziz. Haydi kardeşim. Aferin sen de o. Türüçmüş. Şimdi de bakalım kontrayı yiyince nasıl renkleneceksiniz bir görelim. Neyse Allah'tan bize doğru geliyor top gene. Onlar da bir şey değiştiriyor. Evet. Aysati'yi değiştirdiler. Türüç. Bakın bir uzun bir pas.
Pas.
Pas evet geç, gerçekten pas.
Bayağı pas.
Enteresan işler yapmaya başladılar gene. Abi nasıl bir pas o ya? Arkaya al.
Geldi mi? Aa! Dedim ben ama. Dedim ki bir gol yeriz.
Arkadaşlar. Ya şu çom ağzını kapat be.
Son ne?
Ben çom diyorum. Var mı itirazın?
Sen gol
Sus be. Aferin Kruse. Aferin evladım. Evet arkadaşlar. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Aferin Zanka be. Aldığın parayı terinle hak ediyorsun. Sen hak etmiyorsun arkadaş. Kimsen? Göremedim kim olduğunu da orada.
Ama
Çık abi, çık abi, çık.
İşte biz bunları istiyoruz Türüç'ün önüne. Abi bak ben bu adamı nasıl nasıl ben bu adamı transferden transferle göndermeyeyim? Nasıl göndermeyeyim yani nasıl? Yani daha ne kadar şey yapacaksın ya? Aferin Türüç be. At önüne işte.
Vardı mı?
Gole bak! Gole bak!
Kurtardı sandım.
Allah'ım gole bak gole. Kruze'nin günü oldu bugün.
Bunu şov yapıyor.
Kruze'nin o kadar sert vurdu ki kalecinin müdahalesi bile topun içeri girmesini engelleyemedi. İşte bu.
Kurtardı sandım.
Çat! Bu kadar mı sert vurulur topa? Bakın. Güms. Çat. Kış. Neyse arkadaşlar. Vaktimiz de fazla yok zaten. Dikkatli olmamız lazım. Ah, kaçırmayacağım işte böyle şeyleri. Uf hoca ya. Aferin Zanka be.
Soğan kabuğu be.
Aferin Zanka be. Evet arkadaşlar. Atsa burası boş. Heh. Tamam. İşte Türüç.
Üç mü geliyor?
Türüç geliyor önce.
Üç mü geliyor?
Allah'ım ya Rabbi. Bir kere at gözünü sevdiğimin oğlanı.
Direksiz maçımız yok ya.
Gözünü sevdiğimin oğlanı bir kere at be. Şuraya bak.
Tam doksana atmışlar.
Stres ettirdin bizi burada be.
Ya Moric sana verirsen ya.
Ya, ya abi iki tane ya.
<laughs>
Haydi Dirar.
Aman ha.
Abi neler yapıyorsun? Of yat.
Altay Güner.
Yat Altay.
Hayatınızı
Yat abi tamam. Serdar'cığım sakin. At önüne gitsin. Bak bak işte pas bu işte. Tabii. Pas bu ama kaçır tabii. Heh, neyse Allah'tan uzun oluyor da. Serdar var ya.
ne yapıyor?
Oo, ne denemeydi o ya Dirar. Ne de...
Kamera yetişemedi.
Bir daha bakalım gösterecek mi? Nebil Dirar çok sert vurdu. Fır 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 fır. Bakayım ne kadar çok mu farklı gitmiş. Yani, yani tabii ki farklı gitmiş.
Kamera yetişemedi. <laughs>
Yetişemedi yani çok sert vurdu çünkü. Evet. Orta sahada. Orta sahada. Orta sahada.
Bu kanattaki arkadaş kimse geri pas verecek orada. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bizim de istediğimiz bu. Bizim de istediğimiz bu. Yaklaş abi. Öyle şeyler yapma Zanka bak. O yemin ediyorum var ya. Yok abi ya. Aferin kardeşim Jailson. Serdar Aziz, Zanka, kanattaki arkadaşlara. Çok güzel. Bak yerini pozisyonunu alırsa arkaya doğru gidecek top. Alamıyor ki. Bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde devam. Hop kaleci, kaleci, kaleci. Elinde niye şey yapmıyorsun? Ben anlamıyorum bunu. Lisans doğrulaması mı? Orijinal makine kullanıyoruz hacı. Oyunlar orijinal. Neyin lisans doğrulamasını istiyorsun? <clears throat> Bak pasa. Önüne nasıl atıyor? İşte bu ya. Hadi abi daha. Bak nasıl geldi. İşte. Yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorla da olsa Denizlispor'u yenmeyi başardık. dört beraberliğe üç galibiyet ekledik. Fena gitmiyoruz. Bu galibiyet güzel oldu. Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar yapın, like'lar atın, bizi izlemeye devam edin. Aboneliklerinizi de lütfen bekliyoruz. Geçmiş videoları izlemek istiyorsanız yanlardaki kartları tıklamanız yeterli olacaktır. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.